Değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri takip eden kıymetli vatandaşlarımız, basın toplantımıza göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için teşekkür ediyor. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bugün 1 Ağustos 2022 Pazartesi. Öncelikle geçen cumartesi günü başlayan Hicri yeni yılın 1444 yılının tüm insanlığa hayır, bereket ve huzur getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Aynı gün Hicri yeni yılın ilk gününde, yani 1 Muharrem günü başkent Ankara'da Alevi vatandaşlarımıza ve cemevlerine yönelik gerçekleşen çirkin saldırıyı kınıyoruz. Bu saldırıların toplumun farklı kesimlerinin huzur ve barış içerisinde birlikte yaşama çabasına yönelik olduğunun farkındayız. Birileri istemese de ve biz bir arada yaşama irademize her zamankinden daha fazla sahip çıkmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, ülkemizde uzun yıllardan beri yaşanan sıkıntılardan bir tanesi de KHK problemi. Ülkemizde kötülüğün giderek artan dozda yaşandığı günleri yaşıyoruz. İktidar yağma ve talan düzenini muhkem kılabilmek için hak, hukuk, adalet, liyakat kavramlarının kapsama alanında olmayan uygulamalarıyla can yakmaya, ocak söndürmeye, yaşama sevincini örselemeye, umudu hırpalamaya devam ediyor. 15 Temmuz kalkışmasının üzerinden tam 6 yıl geçti. Kalkışmanın başarı ile bastırılmasına rağmen 20 Temmuz 2016'da ilan edilen OHAL 7 kez uzatıldıktan sonra hepimizin malumu 18 Temmuz 2018'de sona erdi. Ancak 15 Temmuz kalkışmasını Allah'ın bir lütfu olarak gören, kaçırılmayacak bir fırsat olarak gören iktidar OHAL durumunu fiilen devam ettirdi. 375 sayılı KHK'nın geçici 35. maddesi kapsamında kamudan sorgusuz sualsiz ihraçlar devam etti. Her türlü hak gaspına rağmen kağıt üzerinde her türlü hak gaspını kağıt üzerinde gerekçeler hazırlayan iktidar, OHAL'in bitiminin ardından 31 Temmuz 2018 tarihli resmi gazetede yayımlanan 7145 sayılı kanunun 26. maddesine 375 sayılı KHK'nın geçici 35. maddesini eklemiştir.
Böylelikle 657 sayılı Devlet Memuru Kanunu hiçe sayılarak ve anayasaya aykırı olarak kamu kurumlarına personeli yargısız ihraç etme yetkisi verilmiştir. Temmuz ayının sonunda, Temmuz ayı biterken sosyal medyada dolaşan haberlere göre kamu kurumlarında binlerce ihraç yapıldığı bilgisi gündeme düştü. Bastırılan 15 Temmuz kalkışmasının ardından ülkemizin normalleşmesi, temel hak ve özgürlüklere daha çok riayet etmesi, tam bir hukuk devleti olması beklenirken her geçen gün tam tersi uygulamalara hep beraber şahitlik ediyoruz. 375 sayılı KHK'nın geçici 35. maddesinin yürürlükten kalkacağı tarihten birkaç gün önce vaktinde yapılırsa Haziran 2023 seçimleri arifesinde tam sayıyı bilmemekle beraber binlerce kamu çalışanının ihraç edilmesi hukuksuzluğun tam anlamı ile zirvesidir. KHK'lar tüm muhalifler için bir zulüm aparatı haline gelmiştir. KHK ile ihraç edilenler ötekileştirilmeye çalışılmış, adeta sokakta ölüme terk edilmiştir. Anayasa madde 38'e göre kimse işlendiği zaman yürürlükte bulunan kanunun suç saymadığı bir fiilden dolayı cezalandırılamaz. Suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz denilmektedir. KHK'lar bu anayasa hükmünün açıkça ihlali olup bu ihlaller adeta arşa kadar ulaşmış vaziyettedir. Acilen bu açık hukuksuzluk ve toplumsal travmaya derhal son verilmelidir. Değerli arkadaşlar, ülkemizde yaşanan bir başka acı gerçeklik de ne yazık ki ardı arkası kesilmeden yapılan sınavlardır. YKS'si, YDS'si, ALES'i, TUS'u, KPSS'si derken liste uzayıp gidiyor. Dün yine yeni bir kamu personeli seçme sınavı yani KPSS yapıldı. Ülkece yaşadığımız maddi ve manevi bunalımın yanı sıra başta atama bekleyen öğretmen kardeşlerimiz olmak üzere birçok meslek grubundaki gençlerimiz dün yapılan bu zorlu sınavda ter döktüler.
Her dönem karşılaştıkları atama sorununa rağmen birçok gencimiz kim bilir kaçıncı kez bu sınava hayallerini, umutlarını, geleceğini sığdırmak istedi. Tabii 12 yıl zorunlu eğitim, üzerine en az 4 yıl lisans eğitimi. Aynı zamanda bu zaman dilimine sıkıştırılmış birçok sınav, bunun üzerine öğretmen kardeşlerimizin aldıkları formasyon eğitimi derken uzayıp giden eğitim hayatında gençlerimiz nihayet diplomaya ulaştım diyor. Ancak alınan bu kadar eğitim, girilen bu kadar sınav gençlerimizin herhangi bir işe yerleştirilmesi için yeterli bulunmuyor ve yeni yeni sınavlara girilmesi talep ediliyor. İnsana yaraşır bir iş umuduyla neredeyse sınav başında yaşlanan gençlerimiz şu soruyu soruyorlar. Atamamız yapılmayacaksa, istihdam olanağı sağlanmayacaksa Türkiye'nin her yerine bu kadar üniversiteyi neden açtınız, bu kadar bölümü neden açtınız? Ülkemizde maalesef verilen onca yıllık emek iki dudak arasından çıkacak atama kararına bağlı. Evet, atama kararı bazen çıkıyor. Özellikle seçime yakın zamanlarda çıkıyor. Ama bu karar ne okullardaki açığı karşılıyor ne de atanmayı bekleyen gençlerimizin beklentisini karşılıyor. Devlet acziyetle yönetilemez. Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Kurumu ÖSYM her yıl milyonlarca öğrenciden aldığı sınav ücretleriyle 5 yıl içerisinde tam olarak 3,3 milyar TL gelir elde edip rekor üzerine rekor kırıyorsa bu işte bir terslik, bir sorun var demektir. Bir tarafta hayatını idame ettirebilmek için kasiyerlik yapan edebiyat mezunu Emine, öbür tarafta kazandığı paralarla rekor üstüne rekor kıran ÖSYM. Gençlerimizin KPSS ile mağdur olmasına, umutlarının tüketilmesine, bunalımlara girmesine ve intihara sürüklenmesine göz yumduğumuz artık yeter. İstihdam alanı üretme ve işsizliği önlemedeki beceriksizlik KPSS'nin arkasına sığınılarak çözülemez. KPSS'de alınan yüksek puanlar vicdan, merhamet, liyakat ve adalet yoksunu mülakatlarla buharlaştırılamaz.
Değerli arkadaşlar, ülkemizdeki bir diğer mesele iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitimin asli bileşenlerinin ve sendikaların görüşünü almadan masa başında hazırlanmış meslek kanunu ile eğitimcilerin çalışma ve yaşam koşullarını tek taraflı olarak düzenlemesidir. Bu kanun muhatabı olan öğretmenlerin ve sendikaların iradesi dışında onların hakları ve talepleri dikkate alınmadan hazırlanmıştır. Bu kanun öğretmenlerin ve sendikaların eleştirilerine rağmen iktidar tarafından yasalaştırılmıştır. Anayasa Mahkemesi süreci devam ederken yönetmelik yayınlanmış ve öğretmenlik kariyer basamaklarının sürecinin uygulanmasına başlanmıştır. Anayasa Mahkemesi'nin bir an önce bu haksız süreci durdurmaya yönelik olarak karar sürecini hızlandırması büyük önem arz etmektedir. Adaylığın kaldırılması, uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik gibi kabul edilemez kariyer basamaklarını ceza almamış olmaya bağlayan bu kanunun yönetmeliği de son hızla çıkarılmıştır. Bu kanunla kamu vicdanını yaralayacak eşitsizliklerin ortaya çıkacağı kesindir. Tüm eğitim ve bilim emekçileri için hiçbir ayrım yapılmadan yoksulluk sınırının üzerinde insanca yaşanabilir bir ücret düzenlemesi ve özlük haklarının iyileştirilmesi çalışması ivedi biçimde hayata geçirilmelidir. Basın toplantımız bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.